Ece daha önce hiç oynadın mı Apex? Oynamadın.
Dün Yasemin oynattı. Dün Yasemin öğretti bir şeyler. Ama hiçbir fikrim yok.
Allah işte gerçek eğlence.
Allah'a emanetiz yani ona göre. Beni eleyin.
Valorant'ta iyisin. Da oynarsın ya.
Bence Valorant'ta iyi olan Apex'te daha iyi olmalı. Çünkü Valorant one shot oyunu.
Bence de.
Apex'te girdili çıktılı fight atabiliyorsun. Sadece biraz hızlı olmak gerekiyor. Hızlı düşünüp ne yapacağını karar verirsen.
Öğrenene kadar.
Anlamadığını Doğancan'a sor. O da açıklayamaz muhtemelen. Sonra bir de bana sor.
Sağ ol Buse, sağ ol. Teşekkür ederim.
O zaman direkt sana soruyorum.
Abla biraz sesli konuş. Çıkmıyor kardeşim. Ses çıksa konuşacağım ama çıkmıyor. Adam var, haberiniz olsun. Ece Q var mı bana doğru? Sağ ol.
Attım, geldi mi?
Geldi.
Ve arkanda Buse.
Abi ben altta kaldım. Hiçbir şey göremiyorum ya.
Direkt bas space'e çık.
Bitti. Bu ne lan?
O şey işte sana dediğim o patlayan silah var ya.
Oynayacak mısınız? Ay sevebiliyorum bunu.
De ne istiyorsun sen?
Ece gel bak hayvanıma bak Ece gel. Oğlum bu nereden geldi ya?
Yeşil şey olan mı?
Evet nereden geldi bu ya?
Hayvan değil o. Nesi?
Evet, Nesi'ymiş onun adı. Dün Yasemin söylemişti.
Peluş galiba bu.
<chuckles> Hiçbir işe yaramıyormuş ama öyle sadece tatlı.
Çok merak ettim şu silahla oynayınca.
O hasar veriyor. İşte veriyor veriyor.
Hasar veriyor mu?
Kılıcı var oğlum, nasıl vermesin?
Rakibin yerini falan gösteriyor. Savaşçı bu. Yiğit yiğit.
Ya bu ne özürlü bir şey ya.
<chuckles> Niye öyle diyorsun hayvan?
Kıçında etiketi falan var oğlum. Çok salak bir şey bu. Ben bunu nereden çağırdım ya?
Şey, hiç
Salak salak koşuyor peşimden. Ulan bir kere sevdik takıldı peşimize gerçekten. Ya salak hayvan, garip garip sesler çıkarıp
Lan ne oldu?
adı.
durma, vuracağım ağzına şimdi bir tane.
Ha, bu senin yanına gitti.
O bu bana beni annesi sanıyor galiba. Nereden geldi bu, anlamadım ki ben ya. Tamam o zaman. Lan! Ultimi misledim, o nasıl oldu? Ece, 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 Ece beni izle. Bak böyle yapacaksın, izle. Nice, çok iyi. Bir daha iki kere basabilirsin space'e.
Ya bas.
Bir kere daha basabiliyorsun.
Basamadım.
Havada biraz daha yukarıya kaldırıyor seni. Kızlar gelin.
Tamam ama orada adamlar vardı.
Savaşacağız işte.
Gel.
Lifeline'larına.
Bize de bırak. Diğer köşede.
Hoho, bu silah neymiş lan?
Bu bayağı iyi.
Oğlum çok güçlü.
Ya bu niye hala burada?
Çok güçlü lan silah. Şurada fight var. Şuraya doğru.
Bu direkt aşağı. O ses var.
Ben de duydum.
Nasıl oraya?
Oh! Arkanda arkanda.
Var mı başka?
Yok. Şu da öldü.
Oğlum niye korkutuyorsun adamı? Adam <laughs> ölmüş ama. Kızım! Annem sen de savaştın mı? Kurban olurum ya.
Bende niye yok ondan ya?
Sen sevmedin onu. Oğlum benden hızlı koşuyor bu, yine beni geçti ya. Ne alaka ya?
3, 2, 1.
Hedefler tespit ediliyor.
Abi geçiyor beni.
<laughs> Koptum. <laughs> Of kanka.
Yeter.
Knife çıktı oğlum. Adam.
Adam adam.
Q lazım, Q lazım, Q lazım, Q lazım, Q lazım, Q lazım.
Buse bayılttı onu. Ulti atabilirim.
Tamam. Thank you. Helal Doğancan.
Birini akladım.
Ece Doğancan'a bas.
Oğlum bu yeşil artık bize saldırıyor.
Bunların da var. Bunların da var.
Bye.
Evet.
Okay, let's go. Oğlum bu silah çok bozuk.
Vurması biraz zor. Yavaş gidiyor.
İyi ki almışım ya.
Ama hasarı iyi.
Vallahi böyle bir silah denemeden ölseydim çok üzülürdüm.
Ece kırmızı olmuş. Ben morum. Niye öyle oldu?
Ben buradan bir şey aldım çünkü.
Ha, ha, tamam tamam.
He, sen biraz ağladın. <chuckles>
Burada adam. Burada diğeri de. Sıkmıyorum.
Hepsi duydu galiba.
Galiba.
Şurada biri var galiba. Aa, biri damage.
Evet, sağda biri var ya.
Benim köpeğim saldırıyor. Benim köpeğim saldırıyor oraya.
Tek mi? Nesi nesi?
Bak.
Oo.
Ece canın kalkanı nasıl onlar işte oldu.
Nasıl az ya? Tam değil mi? Kim sıkıyor oğlum sana?
Bizim kime sıktı?
Kanka ben...
Buna sıkmış.
Revive geldi burada.
Buse bize de bırakır mısın?
Oğlum yetişemiyorsunuz ki bana. <laughs> Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim şu an.
Buse'yi yiyorlar.
Kim?
Kill çaldım.
<laughs> Helal sana.
<laughs>
Beni kim yiyebilir? Nasıl yiyebilir ya? Son mermilerim artık bu silahta ama. Şurada. Lan.
Evet.
Kanka.
Biri bir can kaçtı altta.
Nak nak. Gitti burası. Dikkat dikkat.
Evet. Alt katta biri bir can.
O başkası olabilir, bilmiyorum. Son iki mermim kaldı bu silahta. Görüyor musunuz hala herifi?
Yok.
Görmedim.
Aa, benim silahımın eklentisiymiş o köpek.
Hala köpek diyor ya. Onun bir adı var.
Köpek işte. <laughs> Önümde. Burada bir yerde koşturuyor ya.
Altta sanki ya da. Şurada mı ya?
Bu senin tarafında herhalde.
Yok ya burada burada. Bir can. Öl.
Göremiyorum ki.
Ha bu sonuncuymuş.
<laughs> Ece.
İlk maçta win aldı ya.
Ece uçtu oğlum.
Ne yaptın sen ya?
<laughs>
Evet, ben niye uçtum?
Garibim ne olduğunu anlamaya çalışıyordum.
You are the Apex Champions.
Hayır, ekrana yazı gelince kazandığımızı anladım ama niye uçtuğumu anlamadım. Sen mi ulti bastın?
<laughs> Altın ulti attım. <coughs> Yok etmişim bu arada. 13 kill, 1 asist. Nereye gidelim ya? Ben burada atlanacak yerleri hiç bilmiyorum.
Olur.
Az önce bize burası uğur getirdi. Bir tur daha denedik hadi.
Ben mavi alan orası. Direkt ortada buluşalım. Ulti atayım.
Doğancan Lobo oynuyor.
Düştüm.
Ay, koptum zaten. <laughs> Buradan bok çuvalı gibi kaydı Doğancan.
VIPs only.
Teşekkür ediyorum.
Silah hiç anlamıyorum ya.
Nasıl bir şey oynamak istediğini söyle.
Ya yakın menzilde mi uzak menzilde mi?
Hayır, yakın menzilde.
Yakında ben Prowler'ı seviyorum.
Sen seviyorsun diye kız da sevmek zorunda mı?
Attention. Evo harvesters are online.
Teşekkür ederim Hasan.
<laughs> Ercan benden nefret edecek.
Gidiyorum. Kapatıyorum dükkanı. Kapatıyorum dükkanı.
<laughs> Reis dükkan açık kalmış.
Yapamadım.
Arkadaş ne alıyorsun bu kadar?
Ya inceliyorum ya, bekle. Bak mermi almamışım işte buna, gördün mü? Al.
Kapattın mı dükkanı? Ulan bencil ya.
Kapattım tabii.
Açık bıraksan da düşmanlar da çekse iki parça item ne olur? Oynadığımız silaha göre veriyormuş bu köpeği, bakın. Okuyun üstünü. Ne diyor?
Neymiş?
Kraber, Charge Rifle, Sentinel, Havoc, Mozambik, P20 oynuyorsan diyor. Bunu şey yap diyor. Tak diyor.
Bende yok.
Köpeğin olsun diyor.
Bak. Üzülüyor üzülüyor.
Nereden biliyorsun?
Ben ikinci silahı almayı unutmuşum ya.
Ya dükkanı kapat sen. Beni orada mermisiz bıraktığın şey çıkacaktı.
Adasa burada adam.
Just spotted someone out there.
Ödüm koptu lan. Ya. Ya. Çok yakın bana.
Charging on my shields.
Lobiler vurdular.
Got trouble here.
Ben bozullandık. Ulti basıyor loba.
Portal here.
Portal var. Bak.
I leveled up. Ooh, what upgrade should I pick? Another squad is attacking us.
Başka squad geldi.
Yo, cracked an enemy shield.
I cracked an enemy. Reloading. Come on, I still need you.
Cracked an enemy.
Oh, don't save me yet.
Rocket back.
Ben aldım.
That hurts. Rings far. Time for a jog. Yo. Faster, faster, faster.
Replicator.
No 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 no.
Yo, replicators coming in for a landing.
Hit the ejector seat.
Oh shit. Beni bok vurursunuz. Pampla kardeşim pampla.
Must go. Got the banner. Should head to the beacon. Going respawn. Charging on my shields. Charging on my shields.
Ne koştuk be.
I never quit. Remember that.
Engaging. We've got trouble. Cancel that. Reloading.
Using jump drive.
Önümüzde fight var.
Yo, cracked an enemy. Fire. I leveled up?
Ha?
Hell yeah. I should charging up my shields.
Bir tane daha vardı.
This upgrade is gonna give me a serious leg up. Reloading.
Kaldırdı da bu.
Enemy down.
Reloading. Don't fire that. Yes! Taking fire.
Recharging my shield. Shooting at me.
Reloading.
İşte geliyorlar galiba.
Yo, cracked an enemy.
Bir şey söyleyeyim mi sen aç.
Siktir lan.
Reloading. Down the shield.
Başkası geldi ya.
Oh, I'm down.
Ring the alarm.
Ece benim o.
Position.
<laughs>
Hangisi sensin? Bu mu?
Az önce sıktım. Bana gel E'ye bas. Buradayım bak. Hayır o değil o değil. Buradayım.
Bastın mı?
Bastım kalkıyorum.
30 seconds until. Reloading.
Adamın canı azdı ya. Öldüremem.
It's go time. Got the banner.
Mermim çok az. İki silahımda da mermi yok nerede?
Yo, I'm really hurt. Better heal and fast.
Şunu açalım mı?
Hey, see you in there.
Yukarıda şu binanın yukarısında.
Over there looks fun.
I'm not done yet.
Kimisi ya. Açalım.
Loot çıksın en azından.
Ho, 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 ho! I'm at the max level.
Neye ihtiyacınız varsa çekin. Şu karşıda lobo ultisi var. Gelin oraya gidelim.
Need anything? There's a black market over there.
Herhalde gideriz.
Hitting. Yeah!
Ben labayım ama ultim yok gerçi.
Şurada. Aha. Burada.
Gotta regroup there. Firing!
Cracked an enemy shield.
Fotosuna vurdum artık.
Taking fire.
Eyvah. Onda iyi bir şey var.
Recharging shields.
Kraven mı attı?
Galiba Kraven var onda.
Şurada.
Let's see what's up over there. Cracked an enemy shield.
Neredeyse nak.
Vurdum biraz ama.
Şurada da var.
Someone's out there. Firing! Down that one. Oh, cracked an enemy shield. That one's out for the count.
And I'm not easily impressed.
Şurada biri.
We've got trouble.
Üstte. Adamın köpeğini öldürdüm. Burada hala.
Enemy spotted over there. One more minute, amigo. Ring's right there. So
I cracked an enemy shield.
Bir canı kaldı. Ne yaptı lan o Q bastı.
Orada burada.
Reloading.
Hala orada.
Aynen.
Nereden yedi?
Ve çatıdan mı yedim?
Evet, karşı çatı.
Oha.
Cracked the bad dude's shield.
Onda Kraber var.
Taking fire.
Ben de yedim o Kraber'ı.
Gitmemiz gerekiyor. Ece atla.
Öldüm.
Atla atla.
Ring. You go down, I'm not carrying you. Recharging shields.
Charging up my shields. Better run, come on.
Listen up, the ring's moving.
Oraya rush.
Onun canı çok az. Bomba var mı oraya?
Yok.
Gitmemiz lazım. Ulti bastım, gelin.
Aynen.
Şuraya falan.
What's up over there?
Aşağısına gidelim, gelin.
Jump drive in position.
Buranın altını alalım en kötü. Ben hala safe'te değilim. Okey, halledeceğiz.
Eve gidemedim ya.
Tamam, biraz mermi buldum.
Ece gel içeri gel.
Aşağıda mısınız? Neredesiniz?
Evet aşağıdayız.
Okey.
Can basıyorum kendime ya.
Burada biri var galiba Ece.
Üst kat. Biri solo falan herhalde. O ne? Bir Kraber shot'ı gördüm.
Orada biri var ya.
Burada. Ne attı lan o benim köpeğime?
45 seconds until the ring closes. We've got time, but not much. Another squad's attacking.
Oha.
Yukarıdan deniyor galiba diğeri.
Recharging my shield.
Headshot yedim.
Q yok.
Reloading.
Q yok.
Ama nasıl deneyebilir ki yukarıdan ya? Ne var orada?
Charge rifle here.
Charger attı ya salak oyun. Zaten Charger var elimde. Başka silah mı var?
You follow them now, alright?
Ya. Baba ultisi atabilirim.
Buraya
Nereden vuruyor?
Tepeden tepeden.
yukarı yukarının açısı olurdu.
10 seconds until the ring closes. Doors open. For VIPs only.
No, there's another squad. Must go fast.
Don't fight. The last ring's
No.
Down one.
Helal. Bana bir dokunsana. Hah. Gitmemiz lazım.
Güzel.
Ya ulti basamadım. Basacak.
Aa, adamın üstüne atlamışım. Burada biri. Fuck. Enti be Doğancan. Enti be. İkincilik ikinci maçtan. Birinci maç birincilik, ikinci maç ikincilik.